Diller şeker olsun. Yine hafta sonu ve yine biz evlerimizde hüküm giymiş mahkumlar gibi gün sayıyoruz. Yarınki bayram kutlamalarına ise sokak hayvanları ev sahipliği yapacağı benziyor. İşte özellikle böyle zamanlarda ufak yerleşim yerlerindeki içtenlikten ötürü küçük bir kasaba hayalim daha da ağır basıyor. Çocukluğumun arife günleri telaşı canlanıyor gözümde. Bayramdan günler önce başlayan temizlik işleri, özenle yapılan tatlılar, bir yandan babamın alışveriş turları ve son dakikaya kadar bitmeyen bayram hazırlıkları geliyor aklıma. Sabah erken saatlerde şeker toplamaya gelen neşeli çocuk sesleri kulaklarımda hala. O zamanların bana en çok ifade ettiği ise bütün yıl hayalini kurduğum kırmızı ayakkabılarım, şeker yemekten alerji olmuş bir vücut, arkadaşlarımla geç saatlere kadar sokakta oynama özgürlüğü, sıkılmaktan kıpkırmızı olmuş yanaklar ve bayramın olmazsa olmazı yeni giysiler. Bugünlerde neredeyse hiç görmediğimiz mendil arasına konulmuş harçlıkları da söylemeden edemeyeceğim. Büyük şehirlerde yaşamın bir sonucu mu ya da sadece çağın getirdiği bir durum mu bilmiyorum ama açık ara ben eski bayramları çok uzun süredir yaşamıyorum. Mahalle kültürü artık kaybolmaya yüz tutmuş buralarda. Sadece bayramdan bayrama görüşülen yakınlar bile bu bayram onu da yapamayacak. Kimi dinlesem herkes sevdiklerini çok özlemiş, kimi duysam herkes akrabalarıyla geçirdikleri o geçmiş günlerin özlemi içinde. Bazen düşünüyorum da her şerden bir hayır çıkarmış deyimi geliyor aklıma. Yan yanayken elini sıkıca tutup sıcaklığını hissetmeye üşendiğimiz insanları şimdi telefon ekranlarına sığdırmaya çalışıyoruz. Nasılsa ararım ya da bir ara görüşürüz dediğimiz insanlar pek bir kıymetli şimdi. Karantina biter bitmez herkes buluşma planları içinde. Yani kısacası sevdiklerimizin değeri yine onlar olmayınca, seslerini de duymak yetmeyince anlaşılmış. Anneannem, kızım bayramda küs kalınmaz, kırılan kalpler varsa onları tam da tamir etme zamanıdır derdi.
Evet, her ne kadar bu bayram kimsenin elini öpemiyor da olsak, o eski bayramları yaşamasak da kırık kalplere dokunma zamanıdır şimdi. Gelin bu bayram şekerlere bulayıp ikram ettiğimiz tatlı dillerimiz, bayram harçlığımızda geri kazandığımız gönüller olsun. İyi bayramlar, sevgiyle kalın.